Bir başka oturumda beraberiz. Geçen oturumda ne konuşmuştuk çok kısa bir biçimde özetleyelim. E, siyaseti mevki için değil, makam için değil, başarı için, saygınlık için yapmalıyız ve başarı olarak da saygınlığı e, öne çıkartmıştık. Yani mevkiyi veya makamı değil, başarı için e, saygın bir insan olacaksınız, belli eserler yaratacaksınız. Bunun için de saygın bir insan, saygın bir siyasetçi olabilmek için inandığınız doğrultuda hareket edeceksiniz. Doğrulara doğru diyeceksiniz, yanlışlara yanlış diyeceksiniz. Yanlışlara yanlış demeyen siyasetçi doğru bir siyasetçi, iyi bir siyasetçi değildir. Saygınlığı olan bir siyasetçi değildir. Zerafeti, nezaketi asla e, elden bırakmayacaksınız. İnsanlarla mücadele etmeyeceksiniz, insanları eleştirmeyeceksiniz. Temel doğrultunuz siyaset olacak, insanlar olmayacak. Siyasette düşmanlıklar yoktur ve bugün de bunun devamı bir oturum yapacağız, bir sohbet yapacağız. Bu sohbette siyasette dostluklar var mıdır, düşmanlar var mıdır, düşman kimdir, kime karşı siyaset yapılır? Bunun üzerinde duracağız. Değerli arkadaşlar, siyasette düşman yoktur. Kişiler düşman olmaz. Düşmanlıkla siyaset yapılmaz. Belli hedeflerimiz vardır, inançlarımız vardır ve bu inançlarımız ve hedeflerimizle uymayan siyasetler, politikalar, görüşler olabilir ve bunlarla mücadele edebiliriz. Ama asla ve asla siyasette düşmanlar, kişileri düşman yaratan bir e, davranış içinde, eda içinde asla olmamalıyız. Siyasette dostluklar yok mudur? Elbette vardır. Her e, ilişkide olduğu gibi siyasette de dostluklarınız vardır. Ama bu dostlarınızla her zaman beraber olmayabilirsiniz. Her zaman aynı şeyleri düşünmeyebilirsiniz. Aynı şeyleri düşünmemeniz sizin dostluklarınızı bozmaması gerekir. Yani benimle aynı düşünmüyor, demek ki benim dostum değil. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Bu demokratik bir siyasetçi için, hoşgörülü bir siyasetçi için e, olmaması gereken bir şeydir. Şöyle bir şey vardır. E, siyasette ebedi dostluklar ve ebedi düşmanlıklar olmaz. Ezeli e, düşmanlar ve e, ezeli e, dostlar da olmaz diye. E, bana kalırsa bu kişiselleşmiş bir mottodur. E, siyasette e, bireyler arasında, kişiler arasında hep dostluklar vardır, olmalıdır. Kişiler arasında düşmanlık olmamalıdır. E, katılmadığımız, uymadığımız, karşı gelmemiz gereken görüşler ve politikalar vardır. Bir yarışa girdiniz ve bu yarışta size oy verilmedi. Mesela bir kongreye gittiniz, size oy verilmedi. Tabii bu işin hayatın sonu değil, siyaset mücadelesi devam ediyor. Asla ve asla size oy vermeyenleri oy vermemiş olmaktan dolayı suçlamayacaksınız.
Tabii siyasette size e, siyasi haklarınızdan mahrum bırakacak yanlışlıkları yaparlarsa o tabii çok kötü bir şey. E, olmaması gereken bir şey. Siyasetten sizi men eden, siyasetten sizi e, dışarıda bırakmak isteyen, sizi sakatlamaya çalışan e, davranışlar çok kötüdür tabii ki. Yine sizin kişiliğinize, saygınlığınıza, ailenize, onurunuza karşı söylenmiş sözleri kabul etmeniz elbette mümkün değildir. Bununla da mücadele etmeniz gerekir tabii. Ama görüşler çerçevesinde demokratik mücadelede asla ve asla size oy vermemişlere karşı bir e, husumet beslemeyin, e, duygusallığa girmeyin. Nihayetinde siyaset devam ediyor. Yine onlardan e, oy isteyeceğiniz bir başka mücadele olabilir. Onları ikna etmeniz gereken bir başka çaba olabilir. O nedenle de e, siyasette e, ebedi dostlukların ve ebedi düşmanlıkların olmaması gerektiğini, hatta hiç düşmanlığın olmaması gerektiğini altını çizmek istiyorum. Bir seçimi kaybetmek nihayetinde yaşamın sonu değildir. Hatta bazen faydalı da olabilir. Belki o sizin için hayırlı bir şey değildir. Başka fırsatlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla seçim kaybetmeyi, kongre kaybetmeyi yaşamın sonu, dünyanın sonu olarak görmemek gerekir. Oy verenlerin oy verdikleri yöndeki tercihlerine de saygı göstermek gerekir. Demek ki A kişiyi değil, B kişiyi veya A görüşü değil, B görüşü tercih etmişlerdir. Bunu saygıyla ve hoşgörüyle karşılamak gerekir ve değerlendirmek gerekir. Demek ki bu sohbetimizi de şöyle tamamlayalım. Kişilerle mücadeleye başladığınızda saygınlığınızı yitirirsiniz. İlkelerinizle e, hareket ettiğiniz zaman, ilkeleriniz doğrultusunda siyaset yaptığınız zaman saygınlık kazanırsınız. Yanlışlarla mücadele edeceksiniz, kişilerle değil. Doğruyu, iyiyi, inandığınızı kazandırmaya çalışacaksınız ve bu da size zaman içinde e, dürüst ve saygın bir siyasetçi sıfatını, niteliğini kazandıracaktır. Bu oturum burada bırakalım. Dördüncü sohbetimizde yine bir başka konuyla